Bursa'ya geldiğinizde Altıparmak Caddesi girişindeki bu heykel eminim çok ama çok dikkatinizi çekecek ve durup izlemek isteyeceksiniz. Sanat ve mühendisliği buluşturan bir heykel bu heykel. Yüzen Taşlar heykeli. Yukarıda gördüğünüz 7-8 ton civarındaki taşların aşağıdaki bloklarla hiçbir bağlantısı yok. Taşların ağırlık merkezleri dengelenerek tamamen suyun basıncından ve kaldırma kuvvetinden yararlanılmış. 30 yıldır kinetik heykeller üzerine araştırma yapan Christian Tobin tarafından yapılmış. Biz özellikle bu saatte size görüntü vermek istedik. Çünkü ışıklandırma ve hareketlerle gölge oyununu çağrıştırması istenmiş. Üzerinde de Hacivat Karagöz motifleri bulunuyor. Dünyanın en yüksek, Türkiye'nin ise ilk örneği.